فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ. Sen de bileceksin, sonra onlar da bilecek. Seni inkar edenler, sana yanlış davrananlar var ya, hepsi bilecekler. Kıyamet günü hak kimde, batıl kimde. Veyahut da ölüm ile perdeler açıldığı zaman kim cennetlik, kim cehennemlik hepsi bilecekler. Burada tabi Resul-i Ekrem'e bir müjde, kafirlerden intikam alacağına dair bir söz var. İşte bilecekler, neyi bilecekler? Bi eyyikumul meftun. Kimin aklı bulanmış, kim hakkı idrak edecek kadar akıllı değilmiş bilecekler. İnne rabbeke huve a'lem men dalle an sebilihi. Rabbin yolundan sapıtmış olanları bilir. Ve huve a'lem bil muhtedin. Hidayete ermişleri de bilir. Evet. Burada neyi işaret ediyor Rabbimiz? Mecnun, hakikatte deli olan kimdir? Asi olandır. İtaat eden değildir. Çünkü bi'eyyikun meftundan sonra Allah yolundan sapmışları bilir diye söyledi. Bir de şuna işaret var ki Allah'ın yolundan sapmak, Allah'ın hazretine vasıl olmaktan kaymak, dünya sevgisiyle dünya şehvetlerine, isteklerine meyletmek ile oluyor. Allah yolundan kul böyle çıkıyor yani. Allah'a ermesi, hidayete ermesi, o da Rabbimizin lütfu keremiyle olduğuna işaret vardı. فَلَا تُطِعِ الْمُكَذِّبِينَ. O zaman durum bu kadar açıkken, İtaatkar kulun sonu bu. İtaat etmeyenlerin de bir gün her şey ortaya çıkacağı, her yanlış ortaya çıkacak ise o zaman yalanlayanlara itaat etme. وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُوا فَيُدْهِنُونَ. İstiyorlar ki sen onlara yağcılık yap, onlar sana yağcılık yapsın. Bunu istiyorlar. Yani onların istemediği bazı konulara sen hiç girme, onlar da senin aleyhine bir şey söylemesinler. Şimdi müdahene ve müdarat diye var. İdare var, yağcılık var. İnsanlar bunu birbirine karıştırıyor yani. İdare etmek demek, kulu terbiye etme açısından yavaş yavaş hakka getirmek, bu İslam'da var. Ama müdahene ne demektir? İslam'ı bırakıp, hakkı bırakıp resmen adama yönelmek. Sırf adamla ilgilenmek yani. Bu yok. Biz hakka getirmek için bir müsamahamız var karşıdakine. O da Allah ve Resul'ün bize öğrettiği şekilde. Bu noktayı kaçırdılar. Mesela diyalog mevzusu oldu daha önceden. Değil mi? İslam'a çekmek için adamların Hristiyanlığın batıl düşüncelerini kabul etmeye başladılar. Hristiyanlar da cennete gidecek demeye başladılar. Bu müdahanedir, bu yağcılıktır. Bu yalakalıktır yani. Müdarat bu değil. Müdarat, sen Allah'ın kulusun, biz seni severiz. Ama Hristiyanlık hak mıdır diye bana sorarsan değil. Bu bu kadar açık yani. Hak olsa zaten niye ben İslam geldi bundan önceki dinleri neshetti diye söyleyeyim. Yani benim dinime zıttır. Ha, sen o düşüncenin insanısın. Sana kendi düşüncende devam etmek yol olmuş. Devam et yolunda. Ben sana insan olarak saygı duyarım. Allah'ın kulu olman hasebiyle saygı duyarım. Beraber iş yaparım seninle mesela. Bir şeyler hayat, maişette bir takım işler seninle yaparım. Ama bana sorarlarsa İsa Allah'ın oğlu mudur? Haşa.
İsa aleyhisselam Allah'ın bir kuludur, peygamberlerinden biridir derim yani. Böyle yani müdahene yağcılıktır. Yağcılık hangi noktalara bizi taşır? Dini İslam'ın dışarısına gitme noktasına taşır. Ki daha önceki insanları taşıdı. Yahudiler, Hristiyanlar da cennete gidecek diye söylemeye başladılar yani. Allah'a ve Resulüne inanmayan kimse cennete gidemez. Bu noktaya doğru yürüyen insanlar umarız ki cennete gidir diye söyleyebiliriz. İmam-ı Gazali Hazretleri de burada kızma noktasında ele alıp aradaki farkı İhya Ulumuddin'de şöyle anlatmış. Birisine kızıyorsun ya hani, kızarken tamamen dinine zarar gelmesin diye. Yani ben buna kızmazsam bu benim imanımda bir çürüklük meydana getirir. Allah'ın kızdığı bir hal olur benim bu kızmayışım. Onun için kızıyorum. Bir, ayrıyetten kızıyorum ki o da kendini düzeltir bu kızışımla daha güzel bir noktaya gelir. Heh, bunu yaptıysa buna müdarat denir. Bu İslam'ın istediğidir. Ama sırf kendini tatmin etmek için kızıyorsa, bir de işte ne büyük hoca bu desinler, ne bilgili adam, ne büyük Müslüman gibisinden. Yani nefsine bir pay çıkartmak için ve karşısındakini yaptığı işten dolayı aşağılar derecede kızıyorsa buna da müdahene derler. Yani İslam'ın istemediği halde yağcılığın değişik bir versiyonu olmuş oluyor yani. Nefsine yağcılık yapmış oluyor. Hazreti Ebu Derda şöyle bir kelam söylemiş. Biz kalbimizin lanet ettiği bir takım insanların yüzlerine gülüyorduk. İşte bu müdarattandır diyor. Ne kadar adamın şerrinden dolayı kalbi ona kızsa da İslam güler yüzlü ol dedi diye o insanın yüzüne gülüyorduk diye söylemiş. Velhasıl kalp hiçbir türlü Allah ve Resulünün razı olmadığı noktada olmayacak. وَلَا تُطِعْ, itaat etme külle hallafin, her çok yemin edene, mehinin, görüşü zayıf, hemmazin, insanları ayıplayan. Resul-i Ekrem buyurdu. Müslüman ne ta'an olur ne la'an. Yani ne kötü konuşur, insanları rahatsız eder sözüyle, ne de lanet eder. Kendi ayıpları başkalarının ayıplarını teftiş etmekten meşgul eden kula müjdeler olsun diye söyledi Resul-i Ekrem. Neticede kötü ahlaklı olmak Müslümanın hali olamaz. Meşşâin binemimin, söz gezdiricilik ile yürüyor. Bunların hepsi kötü ahlaklar. Çok yemin ediyor adam. Ne olur çok yemin eden adam yalan yere yemin etmiş olur. Çünkü tutamaz kendini. Olur olmaz şeyleri, her şeye yemin etmeye alışırsa bu sefer olmayacak şeylere de yemin etmiş olur yani. Bunu da en önde getirmesi Rabbimiz kötü ahlakların en başında bunu söylemesi çok çirkin olduğunun işaretidir yani. Keşşaf tefsirinde de çok yemin edene tenkid olarak şu ayet yeter. Sayacağı kötü ahlakları başında bunu zikretmiş Rabbimiz Sübhanehu ve Teala kafir ahlakıdır yani. Onun için çok yemin etmekten kaçınmalı. Bir de burada Allah'ın gayrısına yemin etmek de bunun içine girer ki Çünkü kafirler öyle yemin ediyorlardı. Ondan da uzak durmak gerekir ki insanı dinden bile eder diye söylemişler. Mehinin görüşü zayıf. Hakkı bilmiyor, Allah'ın azametini idrak etmiyor, etmeye de gelmiyor. Hemmazin ayıplayan, başkalarını hep ayıplayan. Bunlardan hep kaçınacağız bak. Çok yemin, idrakı zayıf. Bu zayıflık tabii kendi nefsinin tarafına gittiğinden dolayı. Hemmaz, milleti ayıplayan. Bunlardan kaçacaksın. Meşşain binemim, devamlı söz gezdirmek için koşturuyor. O sana böyle dedi, bu sana böyle dedi, o geldi böyle yaptı. Arayı bozuyor yani. Mahvediyor ortalığı. Bu da kötü ahlaklardan. Ama bir hakkı icra etmek için söz gezdirmek var mıdır? O vardır. Bu zaten vaciptir de, mecburdur da. Mesela Musa aleyhisselamı öldürme kararı aldığı zaman veyahut da yakalama kararı aldığı zaman Firavun'un askerleri, Habib Neccar Hazretleri bir rivayeti, bir rivayeti de e, o zamanki işte Habib Neccar Hazretleri daha ziyade İsa aleyhisselamın zamanında diye tefsir ediliyor. O zamandaki e, nasihatkar insan işte gizli mümin kalkıp ne yaptı? Musa aleyhisselama gelip söyledi. İnnel melâ ye'temirûne bike liyaktulûke. Askerler geliyorlar seni öldürecekler. Fahruç, kaç. İnni leke minen nâsi. Bu da bir söz gezdirmek aslında. Askerlerin arasında konuşulan geldi Musa aleyhisselam söyledi. Bu hayır da bu olur, bu güzeldir, hatta mecburidir. Yani zalimin zulmünden kurtarmak için gidip söylersin. Ama onun haricinde insanların arasındaki konuşmaları birbirine yetiştirmek bu çok kötü bir ahlaktır. Resul-i Ekrem söz gezdiriciler, bu konu hakkında yarışanlar, koşturanlar cennete giremezler diye söylemiş.